Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte belki de farkında bile olmadan hayatımızı yönlendiren bir konuyu konuşacağız. Renkler ve onların psikolojik etkileri. Hiç kırmızı bir odaya girdiğinizde kalp atışınızın hızlandığını hissettiniz mi? Ya da mavi bir ortamda daha sakinleştiğinizi fark ettiniz mi? İşte bu tesadüf değil. Renklerin bilinçaltımıza işleyen, ruh halimizi şekillendiren, hatta kararlarımızı etkileyen çok güçlü bir dili var. Renkler sadece gözümüzle gördüğümüz estetik unsurlar değildir. Onlar aynı zamanda beynimizin duyu merkezleriyle iletişime geçen zihinsel güçlerimizi etkileyen birer araçtır. İnsanlık tarihi boyunca renkler duyguları ifade etmek, bir topluluğa aitlik göstermek, hatta kutsal sayılan anlamlar yüklemek için de kullanılmıştır. Antik Mısır'da mavi renk tanrısallığı simgelerken Çin kültüründe kırmızı uğurun ve mutluluğun rengi olmuştur. Günümüzde ise bir markanın logosunda kullanılan renk o markaya olan güvenimizi veya ilgimizi doğrudan etkileyebiliyor. Bu videoda renklerin insan psikolojisi üzerindeki etkilerini derinlemesine inceleyeceğiz. Hangi rengin ne tür duygular uyandırdığını, bu renklerin farklı kültürlerde nasıl algılandığını ve pazarlama dünyasında nasıl kullanıldığını birlikte keşfedeceğiz. Ayrıca moda, iç mimari, sanat ve renk terapisi gibi alanlarda renklerin rolünü değineceğiz. Ama önce bir soru. Renkleri gerçekten seçiyor muyuz yoksa renkler mi bizi seçiyor? Belki de sevdiğimiz renkten giymemizin nedeni o renge olan ruhsal ihtiyacımızdır. Belki de huzur aradığımız dönemlerde maviye, enerji ihtiyaç duyduğumuzda sarıya yöneliyoruz. Tüm bu soruların cevabını birlikte arayacağız. Hazırsanız rengarenk bir keşfe çıkıyoruz. Kırmızının tutkusu, mavinin huzuru, sarının enerjisi, yeşilin denge duygusu ve daha fazlası sizleri bekliyor. Unutmayın, hayat siyah beyaz değildir. Aradaki tonlar bizim kim olduğumuzu belirliyor. Gelin şimdi bu tonları birlikte tanıyalım. Kırmızı. Kırmızı belki de insanın zihninde en güçlü iz bırakan renklerden biri. Aşkı anlatır, öfkeyi çağırır, tutkuyu ateşler. Kırmızı bir elbise, bir dudağın çekiciliği, bir tehlike işareti ya da kalbimizin attığını simgeleyen o kırmızı renkli şekil. Peki bu rengin bizde yarattığı etki nereden geliyor? Kırmızı doğada nadir ama güçlü yerlerde karşımıza çıkar. Kanın, ateşin, güneşin batışındaki o derin kızıllığın rengidir. Belki de bu yüzden kırmızı renk insanın içgüdüsel yanlarına hitap eder. Psikolojik olarak kırmızı rengi görmek kalp atışınızı arttırır, kan basıncını yükseltir. Bu da fiziksel olarak uyarılma hissi yaratır. Kırmızı harekete geçirici, uyarıcı ve çoğu zaman da karar verici bir etkidir.
Bu yüzden reklamlarda şimdi satın al, fırsat ya da indirim gibi yazılar çoğu zaman kırmızı olur. Çünkü kırmızı bize hemen şimdi mesajını verir. Geciktirmeye gelmez. Aynı zamanda kırmızı açlık hissini de tetikleyebilir. Bu yüzden fast food markalarının çoğunda kırmızıya rastlarız. McDonald's, KFC, Burger King gibi örnekleri düşünün. Hepsi logosunda kırmızı bir şekilde yer alır. Ama kırmızı sadece iştah açan bir renk değil, güç ve statü simgesidir. Lüks otomobillerde, spor arabalarda en çok tercih edilen renklerden biridir. Kırmızı ruj, asaletin ve özgüvenin ifadesidir. Çünkü kırmızı dikkat çeker ve dikkat çekmek güç gösterisidir. Ancak bu dikkat her zaman pozitif değildir. Trafik tabelalarında, dur işaretlerinde ya da alarm sistemlerinde de kırmızı kullanılır. Çünkü bu renk aynı zamanda tehlikeyi ve dikkat edilmesi gereken bir durumu da simgeler. Beyin kırmızıya refleksif bir şekilde tepki verir. Kültürel olarak da kırmızının anlamları oldukça çeşitli. Çin'de kırmızı uğur ve mutluluğun rengidir. Düğünlerde giyilir, kutlamalarda kullanılır. Hindistan'da ise evlilik ve ruhani temizlikle ilişkilendirilir. Batı dünyasında ise daha romantizm ve tutku ve bazen de agresiflik ile bağlantılıdır. Psikolojik testlerde de kırmızı rengi tercih eden kişiler genellikle atak, enerjik ve dışa dönük yapıda olurlar. Risk almaktan çekinmeyen, kararlarını hızlı veren bireylerdir. Ancak aynı zamanda öfke kontrolü konusunda dikkatli olmaları gerekebilir. Çünkü kırmızı duygu yoğunluğu yüksek bireylerin rengi olarak bilinir. Sonuç olarak kırmızı renk hayatın en yoğun duygularını temsil eder. Sevgi ve öfke, güç ve tehlike, iştah ve dikkat. Bu renk yaşamın nabzını tutar adeta. Eğer bir ortamda kırmızı varsa orada bir mesaj vardır. Ya sizi cezbetmek istiyordur ya da sizi uyarmak. Mavi. Mavi, sonsuz gökyüzünün ve derin denizlerin rengidir. İnsan doğası gereği maviyi gördüğünde rahatlar, sakinleşir. Bu yüzden mavi renk psikoloji dünyasında en rahatlatıcı ve dengeleyici renklerden biri olarak kabul edilir. Araştırmalar mavi renge maruz kalan kişilerin daha sakin, düşünceli ve odaklı olduklarını gösteriyor. Kalp atışlarını yavaşlatır, kan basıncını düşürür, kaygıyı azaltır. Özellikle anksiyete yaşayan bireylerde mavi tonlar içeren ortamlar olumlu etki yaratabilir. Aynı zamanda mavi, güvenin ve sadakatin rengidir. Bu yüzden bankalar, sigorta şirketleri, sosyal medya platformlarındaki logolarda sıklıkla mavi kullanılır. Facebook, Twitter gibi markaları bir düşünün. Hepsi bizde güven hissi yaratmaya çalışır. Mavi aynı zamanda zihinsel netlik ve içsel huzur ile ilişkilidir. Bu yüzden ofislerde ve çalışma alanlarında sıkça kullanılır. Ders çalışan biri için mavi bir ortam daha verimli olabilir. Fakat dikkat! Çok yoğun mavi zamanla duygusal bir mesafeye sebep olabilir. Çünkü bu renk aynı zamanda soğuk ve mesafeli bir havada yaratabilir. Bu yüzden tasarımda, dekorasyonda sıcak tonlarla dengelenerek kullanılması önerilir.
Kültürel anlamda da mavi genellikle koruyucu ve kutsal bir renk olarak görülür. Orta Doğu'da nazar boncuğu kötü enerji uzaklaştırmak için mavidir. Uzak Doğu'da ise barışı ve huzuru simgeler. Mavi rengi seven insanlar genellikle düşünceli, güvenilir ve sadık kişiliklere sahiptir. Anlayışlıdırlar ama bazen içe dönük olabilirler. Duygularını derin yaşasalar da dışa vurmakta temkinlidirler. Kısacası mavi bir durulma halidir. Gerginliğin, karmaşanın içinde bir nefes alanı sunar. Tıpkı denize bakarken hissettiğimiz gibi. Sarı. Sarı güneşin rengidir. Doğal olarak enerji, mutluluk ve iyimserlik hissi uyandırır. Psikolojik olarak sarı beyni uyandırır, zihin aktivitelerini hızlandırır ve dikkat çekicidir. Bu yüzden uyarı tabelalarında ve dikkat çekmek istenen reklamlarda sıkça kullanılır. Sarı aynı zamanda yaratıcılığı tetikler. Sanatsal çalışmalarda, eğitim ortamlarında ve çocuk odalarında bu yüzden tercih edilir. Neşelidir, motive eder, harekete geçme isteği uyandırır. Ancak fazla kullanıldığında huzursuzluk verebilir. Yoğun sarı tonları bazı insanlarda kaygı seviyesini arttırabilir. Bu yüzden dengeli kullanılması önemlidir. Kültürel olarak sarı birçok anlam taşır. Batı kültürlerinde neşeyi temsil ederken bazı Asya ülkelerinde bilgeliği, kutsallığı ya da imparatorluğu simgeler. Örneğin Çin'de sarı tarihsel olarak krallara özgü bir renkti. Sarıyı seven kişiler genellikle dışa dönük, enerjik, sosyal ve neşeli bireylerdir. Ancak bu kişilerin sabırsız ya da değişken ruh hallerine sahip olma ihtimalleri de yüksektir. Sonuç olarak sarı, içimizdeki çocuğu uyandıran, bize motive eden ve canlı hissettiren bir renktir. Güne başlarken gördüğünüz bir sarı objenin bile gününüzü değiştirme gücü vardır. Yeşil. Yeşil doğanın rengidir. Ağaçların, çimenlerin, ilkbaharın. Bu yüzden insan zihni için en rahatlatıcı ve dengeleyici renklerden biridir. Doğallığı, yenilemeyi ve umut etmeyi temsil eder. Psikolojik olarak yeşil, göz yorgunluğunu azaltır, huzur verir, içsel bir denge oluşturur. Bu yüzden hastanelerde, yoga stüdyolarında veya meditasyon alanlarında sıkça tercih edilir. Ayrıca yeşil hem fiziksel hem de zihinsel iyileşmeyi teşvik eden bir renktir. Finans dünyasında da yeşil özel bir yeri vardır. Para birimlerinin çoğu yeşildir. Çünkü bu renk aynı zamanda bolluk ve refah ile özdeşleşmiştir. Yatırım ve güven temalı içeriklerde de bu yüzden kullanılır. Kültürel anlamda ise yeşil çok farklı şekillerde karşımıza çıkar. İslam kültüründe yeşil kutsal kabul edilir. Batı'da doğayla ve çevreyle ilişkilidir. Doğa dostu, organik ya da sürdürülebilir kavramlar çoğunlukla yeşil tonlarla vurgulanır. Yeşili seven insanlar genellikle uyumlu, sabırlı ve yardımsever kişilerdir. Hayatlarında huzura ve istikrara önem verirler. Ancak bazen durağanlık, kararsızlık gibi yanları da olabilir. Kısacası yeşil hem gözün hem de ruhun dinlendiği renktir. Doğada yürürken hissettiğimiz o rahatlık duygusu aslında yeşilin psikolojimize olan doğal etkisidir. Turuncu.
Turuncu, kırmızının enerjisiyle sarının neşesinin birleşimidir. Bu nedenle oldukça canlı, dinamik ve dikkat çekici bir renktir. Psikolojik olarak insanda hareket etme, iletişim kurma ve sosyal olma isteği uyandırır. Turuncu renk özellikle motivasyon ve özgüven alanlarında olumlu etkiler yaratır. Spor salonlarında, gençlere yönelik reklamlarda ya da enerjik markalarda sıkça kullanılır. Hadi kalk, harekete geç diye bir enerji taşır adeta. Aynı zamanda iştah açıcı bir renktir. Bu nedenle yiyecek ve içecek markalarında, restoranlarda da sıkça yer alır. Kırmızı kadar yoğun olmasa da turuncu daha sıcak ve samimi bir mesaj verir. Turuncunun iletişim üzerindeki etkisi de önemlidir. Konuşkanlığı, açıklığı ve sosyalliği destekler. Bu nedenle takım çalışmasının yoğun olduğu ofislerde ya da yaratıcı alanlarda kullanılması önerilir. Kültürel olarak da turuncu bazı toplumlarda maneviyatla da ilişkilendirilir. Özellikle Hinduizm ve Budizm'de keşişlerin giydiği turuncu giysiler ruhsal arınma ve bilgelik anlamı taşır. Turuncuyu seven kişiler genellikle canlı, dışa dönük, yaratıcı ve hayat dolu bireylerdir. Ancak bazen sabırsız ve aşırı heyecanlı da olabilirler. Sonuç olarak turuncu, hayat enerjisini temsil eden, bulunduğu ortamda sıcaklık ve canlılık katan bir renktir. İnsana yaşadığını hissettirir diyebiliriz. Mor. Mor hem gizemli hem de asil bir renk. Tarih boyunca kraliyet ailelerinin, ruhani liderlerin ve sanatçıların tercihi olmuştur. Bunun sebebi hem görünüşündeki ihtişamı hem de ruh üzerindeki derin etkisidir. Psikolojik olarak mor, hayal gücünü, yaratıcılığı ve ruhsal farkındalığı arttırır. Meditasyon yapanların ya da ilham arayan sanatçıların mor tonlarla çevrili ortamlarda olması boşuna değildir. Bu renk düşünceleri derinleştirir, sezgileri güçlendirir. Mor aynı zamanda lüks ve asalet anlamı taşır. Antik zamanlarda mor boya çok zor üretildiği için sadece zenginler ve soylular kullanabiliyordu. Bu tarihsel miras günümüzde morun hala özel bir renk olarak algılanmasına neden oluyor. Kültürel olarak mor bazı toplumlarda yas ve matem ile ilişkilendirilirken bazı yerlerde bilgelik, maneviyat ve ruhani derinlik ile özdeştirilir. Özellikle koyu mor tonları bu duyguları daha da güçlendirir. Mor rengi seven bireyler genellikle yaratıcı, duyarlı, sezgisel ve iç dünyası zengin kişilerdir. Duygularını yoğun yaşarlar ve sıradanlıktan uzak dururlar. Ancak zaman zaman fazla hayalperest ve melankolik olabilirler. Kısacası mor, ruhun renklerinden biridir. Derinliği, asaleti ve sezgisel gücü temsil eder. Sessiz ama etkileyici bir enerjisi vardır. Bulunduğu yerde fark edilmeden var olur ama etkisi büyüktür.
Siyah. Siyah, renklerin en iddialısıdır. Aynı anda hem gücü, hem kontrolü, hem de gizemi temsil eder. Psikolojik açıdan siyah renk bulunduğu ortamda ciddiyet, resmiyet ve bazen de mesafe katar. Siyah genellikle otoritenin, disiplinin ve gücün rengi olarak görülür. Bu nedenle resmi kıyafetlerde, avukat cübbelerinde, yöneticilerin takım elbiselerinde sıkça tercih edilir. Çünkü siyah karşı tarafa ben buradayım ve ciddiyim mesajı verir. Aynı zamanda siyah koruyucu ve gizleyici bir renktir. Kişinin kendini daha güçlü, daha gizemli ya da duygularına uzak göstermek istediği durumlarda siyaha yönelmesi tesadüf değildir. Siyah sınır çizer hem fiziksel hem de duygusal olarak. Ancak bu renk her zaman karanlık anlamına gelmez. Moda dünyasında siyah, şıklığın ve zamansız zarafetin simgesidir. Siyah her şeyle gider sözü bu rengin çok yönlü ve etkili kullanımını anlatır. Kültürel olarak siyah çoğu toplumlarda yas ve kayıp ile özdeşleşmiştir. Ancak aynı zamanda yeniden doğuşu ve gücün içselleştirilmesini de simgeler. Siyah rengi seven insanlar genellikle kararlı, güçlü, sınırlarını bilen ve özgüveni yüksek bireylerdir. Ancak duygularını ifade etmekte çekingen olabilirler. Gizemli ve derin bir kişilik yapısına da sahip olmaları olasıdır. Sonuç olarak siyah, hayatın hem başlangıcını hem de sonunu temsil eden etkileyici ve güçlü bir renktir. Sessizdir ama kararlıdır. Gösterişli değildir ama unutulmazdır. Beyaz. Beyaz, ışığın birleşimidir. Tüm renkleri içinde barındırır ama aynı zamanda boşluk, sadelik ve yenilik hissi uyandırır. Psikolojik olarak beyaz renk insan zihninde temizlik, masumiyet ve ferahlık ile ilişkilendirilir. Beyaz bir oda daha geniş ve aydınlık hissi yaratır. Bu yüzden özellikle modern mimaride, hastanelerde ve terapi merkezlerinde beyaz tonlar sıkça tercih edilir. Çünkü bu renk hem zihinsel hem de duygusal anlamda arınma ve açlık hissi verir. Aynı zamanda beyaz başlangıçları simgeler. Boş bir sayfa, temiz bir tuval ya da yeni alınmış bir kıyafetin beyazlığı gibi yeni bir dönemin, bir değişimin ve dönüşümün rengidir. Bu nedenle düğünlerde de sıkça kullanılır. Saf sevgiyi ve umut dolu yeni bir başlangıcı simgeler. Kültürel olarak beyazın anlamı farklılık gösterir. Batı'da beyaz genellikle olumlu anlamlar taşırken bazı Uzak Doğu kültürlerinde yas ve ölüm ile ilişkilendirilir. Yani her kültürde farklı bir psikolojik etkisi olabilir. Beyazı seven insanlar genellikle düzenli, dikkatli, iç huzuru önem veren ve açık fikirli bireylerdir. Hayatlarında karmaşadan uzak durmaya çalışırlar. Ancak bazen duygularını bastırabilir ya da mükemmelliyetçi eğilimler gösterebilirler. Sonuç olarak beyaz, sade ama güçlü bir renktir. Bir şeyin başlangıcını, temizliğini ve olasılıklarla dolu oluşumunu temsil eder. Tıpkı yeni doğmuş bir gün gibi.
Gri. Gri ne siyah kadar karanlık ne beyaz kadar aydınlık. İkisinin tam ortasında duran bu renk denge, tarafsızlık ve kararlılık ile özdeşleştirilir. Psikolojik olarak gri insan zihnine sakinleştirici, hatta bazen duygusal olarak nötr bir etki bırakır. Gri genellikle çatışmalardan uzak durmayı, dengede kalmayı tercih eden kişilerin rengidir. Bu yönüyle güven verir ama aynı zamanda duygusal mesafede yaratabilir. Fazla kullanıldığında ise çevreyi donuk ve ilhamsız gösterebilir. Kurumsal dünyada gri sıkça tercih edilir. Çünkü ciddiyet, olgunluk ve kararlılık mesajı verir. Gri bir takım elbise profesyonellik ve güven verirken aynı zamanda dikkatleri gereksiz yere üzerine çekmeden kararlılık sergiler. Kültürel anlamlarda gri çoğu zaman yaşanmışlık, tecrübe ve bilgelikle ilişkilendirilirken saçların grileşmesi bile hayatın daha olgun, daha ağırbaşlı bir dönemlerine geçişini simgeler. Gri'nin farklı tonları da farklı psikolojik mesajlar taşır. Açık gri daha yumuşak ve uyumlu bir izlenim bırakırken koyu gri daha ciddi, daha otoriter bir his yaratır. Gri'yi seven insanlar genellikle mantıklı, temkinli, kararlı ve duygularını çok dışa vurmayan kişilerdir. Denge arayışı içinde yaşarlar. Ancak zaman zaman kararsızlık ya da karamsarlık gibi duygularla da baş etmek zorunda kalabilirler. Sonuç olarak gri hem sade hem güçlü bir renktir. Gösterişsizdir ama derindir. Ne tamamen net ne tamamen belirsizdir. Hayat gibi arada kalmayı temsil eder. Pembe. Pembe, kırmızının enerjisini alır ama onu yumuşatır. Bu yüzden daha çok şefkat, naziklik ve duygusal yakınlık ile özdeşleştirilir. Psikolojik olarak pembe, insanda rahatlık, korunma hissi ve duygusal sıcaklık yaratır. Özellikle açık pembe tonları yatıştırıcı bir etki gösterir. Bu yüzden bazı ülkelerde agresif davranışlar gösteren bireylerin tutulduğu odalar bile pembe tonlarda boyanır. Çünkü pembe öfke seviyesini düşürür, yumuşatır ve sakinleştirir. Pembe aynı zamanda romantizmin ve şefkatli sevginin rengidir. Sevgililer Günü gibi özel günlerde sıkça kullanılır. Çünkü kalpten gelen saf bir sevgi hissi uyandırır. Ancak bu sevgi kırmızınınki kadar tutkulu değil, daha yumuşak ve içten bir sevgidir. Kültürel olarak pembe çoğu zaman feminen bir renk olarak görülür. Kadınsı estetikle ilişkilendirilse de artık günümüzde bu algı yavaş yavaş değişiyor. Modern tasarımlarda, unisex modada ve dekorasyonda pembe, sıcaklık ve pozitif enerji katmak için kullanılıyor. Pembeyi seven insanlar genellikle nazik, duyarlı, yardımsever ve duygusal olarak açık kişilerdir. Empati yetenekleri yüksektir. Ancak bazen fazla duygusal davranabilir ya da gerçeklerden kaçma eğiliminde olabilirler. Kısacası pembe, içten gelen sevgiyi, koruyucu şefkati ve duygusal sıcaklığı temsil eder. Kalbe hitap eden sakin ama güçlü bir renktir. Kahverengi.
Kahverengi doğanın en temel renklerinden biridir. Toprağın, ağacın, taşın yani dayanıklılığın ve köklenmenin rengidir. Psikolojik olarak insanda güven, istikrar ve samimiyet duygusu uyandırır. Bu renk bize doğallığı hatırlatır. Karmaşadan uzak, sade ama güçlü bir etki yaratır. Bu yüzden kahverengi ev dekorasyonunda, iç mimaride ve doğal ürün ambalajlarında sıkça kullanılır. İnsan zihnini rahatlatır, ortamı daha sıcak ve yaşanılabilir hale getirir. Kahverengi aynı zamanda dürüstlüğü ve sorumluluğu temsil eder. Fazla dikkat çekmez ama bulunduğu ortamda sağlam bir temel hissi verir. Bireyin güven arayışında olduğu dönemlerde bu renge yönelmesi olasıdır. Moda dünyasında ise kahverengi zamansız ve sade şıklığın simgesidir. Gösterişli olmadan stil sahibi olmayı sağlar. Aynı zamanda samimi ve sıcak bir izlenim verir. Kültürel olarak kahverengi pek çok toplumda doğaya yakınlık, çalışkanlık ve mütevazilik ile ilişkilendirilir. Kahverengiyi seven kişiler genellikle güvenilir, sade, sabırlı ve pratik bireylerdir. Hayatta ayakları yere basar. Riskten çok istikrara yönelirler. Ancak zaman zaman aşırı geleneksel ya da yeniliğe kapalı bir tutum sergileyebilirler. Sonuç olarak kahverengi, sadelik, içinde derin bir güven hissi sunar. Gösterişsizdir ama içtenlik doludur. Tıpkı doğanın sessiz ama güçlü varlığı gibi. Renkler gözümüzle gördüğümüz ama aslında kalbimizle hissettiğimiz şeylerdir. Her biri farklı bir duyguyu, farklı bir enerji ve yaşamın bambaşka bir yönünü yansıtır. Kırmızının tutkusu, mavinin huzuru, yeşilin dengesi, siyahın gücü ve pembenin şefkati. Hepsi bizim dünyamızla sessiz bir şekilde konuşur. Bu yolculukta gördük ki renkler sadece dekorasyonun ya da kıyafetlerin bir parçası değil, aynı zamanda ruh halimizin, kişiliğimizin ve hatta hayata bakışımızın da birer aynasıdır. Hayatını daha bilinçli, daha farkındalıkla yaşamak istiyorsan renkleri sadece görmekte kalma. Onları hisset, anla ve doğru kullan. Çünkü doğru renk doğru anda ruhunu sarar, seni yansıtır ve dünyayla daha güçlü bir bağ kurmanı sağlar. Eğer bu içerik sana ilham verdiyse kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Renklerin dili sonsuz ve biz bu dili birlikte çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Renklerin ışığı hep sizinle olsun. Hoşça kalın.